Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu ikinci Pasha Fencer videosu. Full AFK kastım, bastım, yaptım. Arenada birinci olana kadar böyle devam edeceğim. Arenada şu an 93. Evet, 93. Gücüm 698. Bugün gücü 700 bin yapmaya çalışacağız. Bir de 700 bin yaparım ben herhalde bu videoda. Şu boss falan keseceğiz işte. Bak, Yiğitlerin Seferi bende normal Yiğitlerin Seferi olmak için gereken şey vardı. Ama bunun nereden kullanıldığını bilmiyorum. Herkese bakıyorum böyle, herkese üstünde Yiğitlerin Seferi yazıyordu. Diyordum bende de var o şey ama neden bende gözükmüyor? Ben takmıyormuşum. Nasıl olduğunu öğrendim. Karakter diyoruz, unvan diyoruz ve buradan Yiğitlerin Seferi'ni takıyoruz. Ondan sonra Gizli Tepe falan var. Buradan böyle gidiyor. En sonunda Gül Lord'um var. Bu en sondaki herhalde Gül Lord'u. Bilmiyorum artık onu. Kutsal asker mi? Arkadaşlar. Yok, kuşanıldı diyor. Kutsal asker. Peki ben bunu nasıl şey yapacağım? Geliştireceğim. En iyi silah düşük gözü falan diyor. Neyse biz biraz şurada şunları keselim. Kes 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 kes. Bunları gideceğim ama o boss'u kesemiyorum. Muhafız şeytan. Muhafız şeytan. Şöyle burada hiç oynamadım bu arada. Tamam. Bakalım. Bence kullanalım. 17 tane mi varmış lan bizde ondan? Kullanamadım. İsmimiz daha fazla artsın. Tamam, burada ama 5 dakika diyor bu. Bu biraz fazla bir süre. Ben bunu bir kere daha yapmıştım da aynısını. 5 dakika buraya çok fazla. Ben burayı şey sanıyorum. Geldi. Tamam. Evet keselim. Hadi bir gücümüz 700 bin olsun artık. Sonra şurada Mart şey falan geldi burada. Sonra Çarkıfelek geldi.
Evet hadi. 247 level, 250 level de oluyoruz. Bence videonun konusu artık ne olacağını seçtim. 250 level mi olsun, 700 bin güç mü olsun? Evet, 700 bin güç mü olsun, 250 level mi olsun? İkisi de olabiliriz. 250 level olamam aslında ama. 250 level'e de adım adım gidiyoruz aslında. Evet arkadaşlar, kuşum var. Şimdi buradan muhafız şeytan. Yani 300 seviyeyle açılıyor. Ben şunu açabiliyorum. Normal oynayabiliyormuşum. Tamam. Şu normali hiç yapmamışım. Bak bir kere yapalım bakalım bunu. Muhafız şeytan. Aa bak yine aynısı. Ama farklı. Öyle öyle öyle. Bu arada Pasha Fencer yapanlar çok iyi düşünerek yapmış. Böyle vururken böyle havalı rakamlar, böyle o böyle parlaklı efektler mefekler ilgi çekmesi için yapmışlar ama olmamış. Bence olmamış. Böyle havalı vuruş işaretleri böyle 10.000 yazıyor, 9.000 yazıyor falan filan, 2000 yazıyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İnşallah daha şey gelmeyecek. Mesaj. Evet, ödüllerimiz geldi. Hemen binek hayvan buradan hızlı yükselt, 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 yükselt. Şimdi şunları da şöyle yükselt. 41.900 gücü var. Bunun da 44.000 gücü var. Bu ata bayağı bastım. Yine bayağı bastım. Nereden yaptım? Tabii ki de zindan. Yani burada. Zindan mıydı? Zindan değil, arena vardı. Onur mağazası. Oradan binek yükselt. Her geldiğinde 30-30 alıyorum. Bunun sınır var mesela. Her 30 altında da alamıyorsunuz. Yani öyle. Evet. Bir tane de binek algı alsam mı? Ama onu alamıyorum. Onu iki tanesini almış mıyım? Bir tane de aldım mı? Oyun beni kandırma. Beni kandırma. 2000 gitti. Binek yükseltiyorum. Bakalım ne kadar güç artacak. 1000 arttı. İyi.
Tamam. Evet şimdi. Şu şeyler nasıl açılıyor? Onu da merak ediyorum ya. Böyle oda açıyorsunuz. Onun hepiniz savaşıyorsunuz. VS atıyorsunuz. Oo, hemen binek hayvana girmem lazım. Neden gelmedi? Orada o binek yükselti şey değil miydi? Ha vardı. Ha yetmiyor mu? Yükseltelim zaten. Evet av diyelim. Yapamıyoruz bir şey. Bekleyeceğiz o zaman. 70.000 gücümüz, 700.000 gücümüz oldu. Evet, 700.000 gücü şu anda başardık. Arena. 700.000 güç. Çok güzel. Neyse. Bu video bu kadar olsun. 700.000 güç ve 250 level'e de adım adım gidiyoruz. Artık 250 level olacağız. Orada bölge açılacak. Bakayım. 250 level olan ne verecek? 5 taşı tamam. Son olarak B elmas mağazası diyelim. Buradan bir tane binek yükselt hap de. Buradan bana 90 tane verebiliyor musun? 900. Oha, abarttım galiba. Ama alacağım. Alacağım. Hayvan yükselt hap diyorsun değil mi? 10 değil mi? 10 tane ver bana. 10 yetersiz, 10 yetersiz. Bana bir 50 tane ver bundan. 500. Oha çok harcadım bunu. Şimdi 30'a düşürdük bayağı. 20 yap. Çünkü aklımda daha güzel bir şey var. 20 yap, 200 ver. 200 elmas daha istiyorum. İstiyorum. Binek yükselt hap. Buna da 20 de. İstiyorum yine istiyorum. Evet. Binek hayvan. Hemen hızlıca yükselt, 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 yükselt. Bunu da yükselt. Güzel. Gücü 48 bin. Yeni fakir geldi lan buna, bu böyle değildi. Sen böyle değildin. Ata kendisi bilsin bakayım bir. Derken bazen kendi bilmesi lazım zaten de. Hah bindi. Evet. Güzel. O kadar kanalıma abone olup videoları like atmayı unutmayın. Şunları almam lazım özellikle. Alayım mı? Seviyeleri. Oo, biraz daha mı yükselteceğim? Gel seni birazcık daha yükseltelim. Başarı hemen dur şuradan binek de. Ama yeter çok verdi ya. Birazcık daha verdi. Binek hayvan. Birazcık daha yükselt. Tamamdır. Evet. Bu video bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Paşa Fencer'da belki troll videoları gelebilir.